Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedava para vermeden Instagram takipçi, beğeni, yorum izlenme arttırabileceğiz. Şifre falan girmeden kendi hesabımıza takipçi atabileceğiz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz ve şifresiz olacaktır. Videoyu geçmeden önce Elemelerle Matematik kanalına abone olmanızı rica edeceğim. Bu kanalda e, konu anlatımları, soru çözüm videoları, L G S, A Y T, T Y T sınavları için güzel test soruları, Y K S çıkmayacak ve L G S çıkacak sorular mevcut. Bir de yakın zaman içinde kanalında kitap çekilişi yapacaktır arkadaşlar. Katılmak için abone olmanız şart ve e, buraya gelip son videosuna Ethem Ali'den geldim yazarsanız eğer ki yorumlara ekstra bir kitap çekilişi daha kazanacaksınızdır. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce yapmanız gereken Google'dan fake hesap açmak ve hesaba profil resmi eklemek. Fake hesap açma sebebimiz ise fake hesap ile girip kendi hesabına takipçi atmak olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz bin takipçim var ve burada bir milyon izlenmiş videom var arkadaşlar. Bunları nasıl mı yaptım? Hemen sitemize geçelim. Sitemiz çok güzel olmuş arkadaşlar. Buraya girdiğimizde sağ üst taraftan giriş yapa tıklıyoruz arkadaşlar. En altta. Buradan arkadaşlar açtığımız fake hesaba ve e, giriyoruz arkadaşlar burada. Burada da giriş yap diyoruz. Arkadaşlar profil resmi eklemeyi unutmayın, yoksa olmayabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Instagram takipçi, Instagram izlenme, Instagram story, Instagram yorum beğenme, Instagram kaydetme, canlı yayın beğeni ve bir sürü şey mevcut arkadaşlar. Yani site baya bir güzel olmuş. Buradan hemen şimdi gelelim nasıl takipçi atacağımıza. Free Instagram Followers diyor. Buraya Go Followers diyoruz arkadaşlar. Buraya kullanıcı adımızı yazmamız gerekiyor. Ben hemen kendimiz kendimin yazacağım. M D'yi buluyoruz. Burada miktarımız bizim yüz. Ben hemen e, kendi Instagram hesabımdan göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an hareketler bölümünden şurayı göstereyim. Buraya tekrardan girelim arkadaşlar. Miktarımızı yüz yapalım. Gönderimi başlatalım. Arkadaşlar burada e, en aşağı bir otuz kırk saniye beklemeniz lazım siteniz size göndermesi için, yani hemen göndermez. Evet, şu an gönderiyoruz zaten gördüğünüz gibi. Yani elli yedi, yani teker teker gönderiyor. Bakalım arkadaşlar gelmiş mi diye.
Yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz hızlı bir şekilde tak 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 geldi. Yani tamamen güvenli, ücretsiz ve tamamen şifresiz arkadaşlar. Güzel bir site olmuş. Buradan video izlenme de alabilirsiniz. Yani ben bir milyon izlenmeli video aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan kasabilirsiniz. Az önce otuz nokta altı idim arkadaşlar. Şu an otuz nokta yedi bin oldum. Yani yüz takipçi anında geldi. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bana destek amaçlı kanalıma abone olup ve videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlara da ise yorumlara, e, kullanıcı adını bırakırsınız arkadaşlar. Sizlere takipçi atacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipçilerim halen daha gelmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı güzel bir site olmuş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.